Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerle beta oyununda beraberiz. Oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Bu sefer Joel'i alacağım. Joule. Onunla oyuna başlayalım arkadaşlar. Kristal gücü kasacağım. Ve Eko'yu alacağım, Eko itemini. Ultimin çift yapmam gerekiyor. Sağlam vurmam için. En iyisi odur bence. Oyuna başlayalım. Karşı tarafta Baron, Taka ve Glaive var. Arkadaşlar. Taka'dan ümit ediyorum ki bizi o zorlayacaktır. Evet ki zaten kostümlü bir şey oynayan bir herhalde. Taka'yı almış. Oyuna başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi kristal gücü kasacağım şu an. Oyuna öyle başlayacağız. Oyun başlasın. Arkadaşlar önerilerde zaten ilk önce silah var. Silah kasmak istemiyorum. Yakına fazla giremeyeceğim. Hemen Eko'yu alalım. Ardından olan paramız arkadaşlar Clockwork alacağım. O yüzden enerji bataryasını alalım ki biraz daha manamız geç bitsin. Bu mana alabiliyorsunuz. Oyuna başladık. Oyun orta bölüm olacaktır. Arkadaşlar. Glaive geldi. Şöyle bir ulti atayım arkadaşlar. Kimseyi alamadık. Bir daha ulti atacağım şimdi. Arkadaşlar aldık mı? Alamadık kimseyi. Ama bayağı canları indirdik. Onu aldık mı? Onu da alamadık. Biz yardım ediyoruz. Tabi yardımımız gözükmüyor, ayrı mesele. Çünkü beta oynadığımız için. Ben seri vuruşlar yapayım. Gerisi önemli arkadaşlar. Bakalım. Büyük ihtimal oyunu kazanacağız gibi duruyor. Şuradan bir ulti attık, işlemedi. Onu aldık arkadaşlar. Neyse, bir ikilimizi almış olduk. Gitmek hata yaptım oraya. Bizimkilerin ölmemesi gerekiyor arkadaşlar. Clockwork'ı alacağız. Şuradan iki item alayım. O itemlerinden. Bir de ayakkabı alalım arkadaşlar. Botumuzu da aldık. Tekrardan oyundayız. Şu an durum 3'e 2. Benim kuleyi kurmam gerekiyor. Ve erken gitmem gerekiyor o yüzden. Yetiştim herhalde. Şuradan arkadaşlar bakalım. Şuraya bir evet attık. Alır mıyız? Boşuna öldük. Oyun biraz da kasıyor sanki. Bana öyle mi geliyor acaba bilmiyorum. Clockwork'umuzu da aldık arkadaşlar. Skill'lerin süresini biraz daha kısalttık. Şu an durum 4'e 3. Oyun orta bir oyun. Kimse altı madene gitmiyor. Aslında tenezzülde bulunmuyor diyeyim. Glaive alsaydım şu an altı madeni iki kez kesmiştim. Öyle diyeyim ben size. Buradan bir altı madenini koruyalım. Diğer tarafta diğer taraf karışık mı kasmış arkadaşlar? Taka item kasmış. Şuradan başlayalım tekrardan. Arkadaşlar şuradan ulti atayım. Ultimiz gitti.
Sağlam vuramadık. Ultimizi kaçırdık. Eko'yu farklı kullandık. Taka çok iyi oynuyor. Baron ulti attı. Ki kimse işlemedi Allah'tan. Hemen gitmem gerekiyor bölgeye. İtem de alamadık. Neyse alamadık zaten. Koşalım. Ama şu an durum 5'e 4. Alpa gerçekten iyi oynuyor. Ben hemen ultiye verdim. 1'e 3 gidiyorum zaten. Evet, bir kişi de aldık arkadaşlar. Diğeri neredeymiş? Ben geri çekileyim. Baron aldık mı? Baron biz arkadaşlar, evet. Glay'mış pardon, Baron değilmiş. Onu yeni gördüm. Taka bizi bırakmıyor hiç. Evet, onu aldık. <laughs> Arkadaşların yardımıyla ölmemiş olduk. Baron da peşimizde. Ben ulti sallayacağım şimdi. Ultimiz gelsin. Eko da var. Çift ultimizi kullanalım. Şuradan bir ultimizi attık. Evet. Taka yine peşimizde ama olsun. İki tane killimizi aldık ölmeden. Oyun zaten bitmek üzere. Ben tekrardan yüzey kristal gücü alayım. Oyuna devam edeyim. Ardından da arkadaşlar zırh delmeyi alacağım. Biz kaybediyoruz şu an. Durum 9'a 6. 45 saniye var. Oyun gerçekten ortada bir oyun.
Enemy hero killed. Allied hero killed.
Arkadaşlar Taka'yı almış olduk. 11'e 8, 25 saniye kulemiz gitmemesi gerekiyor bu safhada. Yetişir miyim ben? Yetişirim herhalde. Hemen bir koşma bot alalım. 11'e 8. Büyük ihtimalle galip geleceğiz. Birinin alt taraftan altın madenini kontrol etmesi gerekiyor. Madeni kaybedersek oyun gitti zaten. Buradan bir bakayım madene. Evet, maden de güvenli arkadaşlar. Büyük ihtimalle oyunu kazandık. Arkadaşlar iyi bir oyun oldu. Ben tekrardan bir ulti atacağım. Şuraya maksat şov için. Arkadaşlar iyi seyirler diliyorum. Yine bir galibiyetle beraberiz. Tekrardan görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.